Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir bölümle karşınızdayım. Ee, MineZ oynayacağız. Yani zombi istilası falan gibi. Şu Diamond Block'a tıklayıp başlayalım. Daha ilk kez oynuyorum. Emre yanımda yok. Sabahın zaten saat sekiz buçuk. Herkes yatıyor falan. Yeni map yükleyeceğim. Ve yeni skinim var. Bir tane skin, skin yaptım kendime. Ama sadece bir nokta altı nokta ikilik için de. beş nokta ikiye de çevireceğim. O iki zo çifte zombi. Ardışık zombi. Ha gördüler. iki yüz metreden görüyor. altı nokta ikide iki yüz üç yüz metreden görebiliyorlar ya. Of. Allah. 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 Öleceğim. O altı, altın elma düşürüyorlar. Bundan ne düştü? Gaz gözyaşı. Şapkalı şans. Büyük şehir. Bir gün. Oo, iyi şat. Şat etti. <laughs> Ve ben yine öldüm. Dakikada bir ölüyordu arkadaş. Geziniyoruz hala hala. MineZ'da iyi, oyun iyi çalıştı, bilgisayar iyi çalıştırıyor ama beyinde sorun var. Onun için değiştireceğim. Geber geber. Zombie kills my life. This life. Ha. My life diyorum ben de. This life. Oh. Bir tane daha öldü. Ormanda çok vardır. Demiştim. Kaçmam lazım. Neredeler? Oo, gördüm. Bu da gördü. Çok hızlılar. Oh. Oh, oh. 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 O siktir. Oyun kasma. Oyun kasma. Oyun kasma. Oyun kasma. İkide bir donuyorsun. Kaç kere başlayacağım? Oh, bir, bir adam var. Ha, o siktir.
Adamın ölüsüymüş. Oo. As kurtuldum mu lan artık? DayZ'nin zombisi gibi lan onu. Arma üç, Arma iki zombisi gibi. Bir ceketleri birleştirdim. Evet. Hmm, mikrofon. Hmm. Bu güzel bir şeymiş. Çok güzel hem de. Aa. Sevdim. Siktir. Ne yapıyorum lan ben? Gel. Oo, iki tane. Oo. Mal oldu. Siktir, ölmemem lazımdı. Hayır. Hayır. Kaçıncı kez? Heh, gördüler. Dakika bir gol bir. Os, os. Os siktir. Amına koyayım. Ya spamlanıyorlar lan. Sıra sıra spamlanıyorlar piçler. Burada benim ölüm mü vardı ne? Yok, burada değilmiş. <laughs> O birinin ölüsü var. Lan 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 lan. Kaç tane ölü bıraktım arkadaş lan. Bir dakika arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kaç kere öldüğümü hatırlamadan tabii ki de. Oo.
Arkadaki görmüş bile lan. O siktir, hepsi hareketlendi. Sikko bir hale dönüştü bu. Ben burada mı öldüm? Sanırım. Oh, çok güzel. Güzel. Ben bunu kaçırıyordum. Dakika bir gol bir anca. Üç tane birden geliyorlar. Ben şimdi bundan ne yapacağım? Daha bir sürü gelişmem lazım. Ama ben daha gelişmeyi bile beceremiyorum. Bir şu ayakkabıyı buldum. Birkaç bir şey buldum işte. Bina bulmalıyım. Daha mini map'im yok. Arkadaşlar e, şimdi ben for yükleyemiyorum bir nokta altı nokta ikiye. Yüklenmiyor. Bir link atarsanız iyi olur. Oy. Neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Diğer bölümlerde görüşünceye dek hoşça kalın. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.